Değerli arkadaşlarım, gelen sorulardan bir tanesi de yetkili sendikaya ne zaman gitsem uçuşumun tuttuğu söyleniyor. Acaba gerçekten tutuyor mu, tutmuyor mu? Şimdi size bunu anlatmam için ta 2013'ten beri neleri kaybettiklerinizi alt alta yazmam lazım. Yani 2 sayfa yazı yazmam lazım. Hani bunlardan eskiden 12.05'te boş gününüzden sonra uçuş planlanmazdı, sabah planlanırdı. İşte ER'lardan geldikten sonra minimum 2 gün boşunuz olurdu. Veya 8 saat uçuşu geçtiği zaman 2 gün boşunuz olurdu. Bunlar gitti. Veya o 11.31'de uçuşu kapattınız, ertesi gününüz boşa çıkardı gibi. Ben size bir sürü sizin dinlenme sürelerinizin çok olduğu bir şeyler söyleyebilirim. Yani bunların hepsi protokollerle, gizli protokollerle böyle kaybede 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 geldiğiniz ve sadece FTL'in limitlerine kaldığınız bir süreç aslında. Ve daha da kötüye gidecek. Yani nedir daha da kötüye giden? FTL'in sağından solundan, çünkü sizi maksimum uçuracak şekilde planlanmış. Sadece eve gideceksiniz, yatacaksınız, valizinizi alıp çıkacaksınız, uçuşa geleceksiniz. Eve gideceksiniz, valizinizi alıp yatacaksınız, tekrar valizinizi alıp çıkıp uçuşa geleceksiniz. FTL budur. Yani diyor ki bu insan buna dayanabilir ve senede işte şu kadar uçurursun bu insanı, makine gibi çalıştırabilirsin. Şimdi artık sizin geldiğiniz durumda bu olduğu için hani gittiğinizde şirket de zaten biliyor. Yani size o uçuşu verdiyse zaten tutturacak şekilde veriyor. Nadiren böyle şeyler gelir. Hani ihlaller falan gelir. Sendikaya gittiğinizde bu hesaplarlar tutar zaten. Ama bunu bakın Avrupa'dakiler ne yapıyorlar? Avrupa'dakiler aynı FTL ile uçup sendikalar vasıtasıyla dinlenme sürelerini uzattılar. Onlar da FTL'i kullanıyor. Ama işte biraz önce saydığımız sizin o gizli protokollerle kaybettiğiniz haklarınız var ya. İşte o hakların hepsini tek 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 ekleyerek böyle sosyal hayatta daha güçlü, çoluğunuza çocuğunuza zaman ayırabileceğiniz, işte pazar günlerinde dinlenebileceğiniz ailenizle beraber, tatillerinizi zamanında yapabileceğiniz hakları elde ederek sizin dinlenme sürelerinizi artırıyorlar. Onun için evet, mesai FTL'e göre tutabiliyor. FTL'i bir de okursanız ne kadar böyle sizi zora sokacak, ne kadar böyle sizi insan görmeyen bir sistem olduğunu da çok rahat görebilirsiniz. Ama bunda hiç kimseye suç bulmayın. Bu kanun zaten böyle hazırlanır. Adam maksimum limitleri tespit ediyor. Diğeri size kalıyor. Yani siz sendikanızla beraber şirketi karşı karşıya oturtturduğunuzda vazgeçmeyeceğiniz kurallar koymanız lazım. Dinlenme sürenizi artırmanız lazım. Yoksa olmaz bu iş. FTL'e göre uçarsınız arkadaşlar. Maalesef böyle. Onun için diyoruz ki Havasen'e gelin. Biz bu konularda size daha sosyal yönü kuvvetli, daha çok dinlenme süreleriniz olduğu bir uçuş programı çıkarmak için en azından müzakere edecek yere gelelim.